Merhaba arkadaşlar. PRF yayınlarının 20. Zamanda Yarış 20. denemesiyle birlikteyiz arkadaşlar. Az kaldı. Bundan sonra son iki test kalıyor. Hadi bakalım. Bunları da çözelim. Başlayalım birinci sorudan. Evet, tarihler vermiş ve bu tarihlerde hangi yarımkürede hangi mevsimlerin yaşandığı gösteren bir tablo vermiş ve bu tablodan faydalanarak hangi sorulara cevap verebilirsin diyor. Aynı tarihte dünya üzerinde farklı mevsimler yaşanabilir mi? Yaşanıyor. 21 Haziran'da bizde yaz var, güney yarımkürede kış var. Farklı mevsimler yaşanıyor farklı yerlerde. Aynı tarih olmasına rağmen. O yüzden bunu cevaplayabildik. Hangi tarihte dünya güneşe en uzak konumdadır diyor. Arkadaşlar dünyanın güneşe en uzak olduğu konum 4 Temmuz'dur. En yakın olduğu zaman da 3 Ocak'tır. Bunlar ekstrem bilgi. Yani çok da bilmenize gerek yok. Genel kültür olması açısından bilebilirsiniz. Şimdi burada bunları algılayacak bir bilgi var mı? Yok. O zaman bu gitti. Kuzey Yarımküre'de bir yıl içinde aynı mevsim kaç defa görülebilir? Arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de bir yıl içerisinde aynı mevsim, yarımküresi önemli değil. Bir yıl içerisinde bir mevsim bir kere görürsünüz. Yani bir kere yaz olur bir yıl içerisinde. Evet, bunu da cevap verdik. Hadi bakalım 1 ve 3 cevap verdik. Maalesef ki 2'ye cevap veremiyoruz. Ha, tarihi hatırlamak zorunda değilsin. Yani güneşe en uzak olduğu konumu buradaki tablodan anlayabiliyor musun? Yok. O zaman gitti. Yani 4 Temmuz diye ezbere bilmene gerek yok. İkinci sorudayız. Diyor ki yukarıdaki hangi öğrencinin sonucu yanlıştır diyor. Kontrol edelim. Arkadaşlar burada bir civa vermiş. Torricelli'nin barometresini vermiş burada. Barometre nedir? Barometre açık hava basıncını ölçen bir alet arkadaşlar. Buradan açık hava basıncı P0 ile gösteriyoruz. Açık hava basıncı bir baskı uyguluyor arkadaşlar. Bu baskı şuradaki H kadar, yani buradaki açık hava basıncının yaptığı basınç buradaki H kadar D yoğunluklu sıvının yaptığı basınca eşit oluyor. Yani sıvı basıncıyla açık hava basıncı birbirini dengelediği zaman oradaki açık hava basıncını bu sıvıya bakarak söyleyebiliyoruz. Civada mesela deniz seviyesinde 76 santimetre yükseklik görürüz burada. Çünkü 76 santimetre civanın yaptığı basınca eşittir deniz seviyesinde açık hava basıncı. Evet, bu bilgiler ışığında civalı barometreler ile ilgili bazı öğrenciler değerlendirme yapmışlar. Buna göre hangisi yanlıştır? Yükseklere doğru çıkarsak atmosfer basıncı azalır. Doğru. Bu nedenle barometre yukarılara çıkarsa H yüksekliğinin daha küçük olduğu değerler gösterir. Artar demiş. Bu yanlış. Neden oldu öğretmenim derseniz arkadaşlar siz yukarılara doğru dağların tepelerine çıkarsanız otomatikman P0 azalır. Yani açık hava basıncı azalacak. Şimdi yoğunluğu aynı, yer çekimi aynı. Sadece sen dağların tepesine çıktığın zaman açık hava basıncını dengeleyecek ne kaldı öbür tarafta? Derinlik kaldı. O zaman H aşağıya doğru inecek.
Evet. Artar demiş, o yüzden bu yanlış. Nalan yanlış. Artmaz, aksine azalır. Daha küçük değerler gösterir. Az önce 76 gösteriyordu. Şimdi sen dağların tepesine çıkınca 75, 74, 73 falan gösterecek. Daha düşük değerler gösterecek. Artmaz. Devam edelim. Bu deney düzeninde sıvı basıncı gaz basıncı ile dengelenmiş. Evet. Barometre içinde hava olan kapalı bir kaba konulursa. Tamam, koyalım. Hemen koyduk. Kapalı bir kaba koyduk. Tamam. Kabın havasını da boşaltırsak arkadaşlar vakumladığımız zaman içerideki basınç azalacak. Kabın havasını vakumlarsanız içerideki basınç azalırsa P0 azalır. P0 azalırsa H azalır. O zaman H yüksekliği azalır demiş. Doğru söylemiş. Tarık'a bakalım. Aşağılara inildikçe atmosfer basıncı artar. Evet, deniz seviyesinde maksimum 76 cm civa. Bu nedenle barometre bir dağın tepesinden deniz seviyesine doğru getirilirse H yüksekliği artar. Çünkü göstereceği değer 75-76 diye artıyor. O yüzden bu da doğru. Burada tek yanlış cevap veren Nalan olmuş. Üçüncü sorudayız. Hangisinde cevizin kırılması için uygulanan kuvvet en küçüktür? Yani en rahat, en büyük kuvvet kazancı en rahat nasıl kırarsın diyor. Arkadaşlar en rahat kırabilmemiz için kuvvetin desteği en uzak olması lazım. Yükün de desteğe en yakın olması lazım. En büyük kuvvet kazancı burada arkadaşlar Ceyhan'dan kazanabilirsiniz. Kuvvet desteği ne kadar uzak olursa, yük de desteği ne kadar yakın olursa kuvvet kazancı o kadar en büyüktür. Dördüncü sorudayız. Destek noktası nerede yanlış gösterilmiş diyor. Arkadaşlar bakın direkt gözüküyor. Cımbızda burası yüktür arkadaşlar. Ortadan kuvvet uyguluyoruz. Tam şurası da destek oluyor. Destek burası oluyor. Şöyle sileyim tekrar daha rahat görün. Burada teker destektir. Ortası makasın destek. Yine şu arka kısım destek ama burası arkadaşlar yük kolu, yani yükün olduğu yer olması lazım. Özür dilerim. Yük kolu değil. Yükün olduğu yer olması lazım. Burada destek diye göstermiş. Yanlış. Cevabımız Bursa. Beşinci sorudayız. Burada bir motorun çalışma prensibinden bahsediyor. Elektrik verdiğimiz zaman buradaki bakır kablolu yuvarlak arkadaşlar ne oluyor? Dönmeye başlıyor. Motorun çalışma prensibi bu. Sonuçta elektrik enerjisi hareket enerjisine dönüşüyor. Peki elektrikli araçlara hangisine örnek verilemez bu diyor bu sistem? Arkadaşlar matkapta elektrik harekete dönüşüyor. Mutfak mikseri ve vantilatörde de elektrik harekete dönüşüyor. Ama tost makinesinde elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüştürülüyor. O yüzden bunun için örnek verilemez. Altıncı sorudayız. Feyza'nın oluşturduğu grafik hangisi gibi olabilir? Bakalım. Bir sıcaklık bir de basınç vermiş. Arkadaşlar biz biliyoruz ki alçak basınç olan yerler sıcak, soğuk olan yerse yüksek basınç alanıdır. O zaman eğer ki sıcaklık artarsa basınç azalacak.
Sıcaklık azalırsa da basınç artacak mantıken. Yani bunlar birbirleriyle ters. O zaman bakın Bursa'ya, sıcaklık azalırsa basınç artacak. Cevabımız Bursa gözüküyor. Rüzgar konusunu anlatırken söylemiştik hani rüzgar soğuktan sıcağa doğru eser. Yani yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru eser. İşte oradaki yüksek basınç, alçak basıncı sıcak soğuk olmasına göre karar veriyorduk. Yedinci sorudayız. Belki de unuttunuz. Yedinci sorudayız. Bunlar birbirlerine dokunduruluyor arkadaşlar. Dokundurulunca ne olmuş? İkisi de eksi olmasına rağmen negatif yük miktarı arttı. Demek ki bunun üstüne eksiler geldi. Evet. Bunun negatif yük miktarı azaldı çünkü eksilerini yana verdi. Tamam. Buna bakalım. Pozitif yüklülermiş ikisi de. Birbirlerine dokundurulunca ne olmuş? Yani büyüklüklerini bilmediğim için birinden birine kimden kime ne kadar eksi geçti bilmiyorum. Zaten artı geçemez. Dikkatli olun. Bak direkt şurada gördüm. Pozitif yükler hareket etmiştir. Direkt karala. Evet, buna bakalım. Pozitif yüklerde ne olmuş? M'nin pozitif yük fazlalığı artmış. He, demek ki eksilerini kaybetmiş. Hadi buradan anlamadın. Pozitif yük fazlalığı azaldı. Neden azaldı artı sayısı miktar? Daha doğrusu artı sayısı azalmıyor da fazlalığı azaldı diyor. Dikkatli olun. Çünkü artı azalmaz artmaz. Öyle bir şey yok. Pozitif yük fazlalığı azaldı. Yani artı fazlalığının azalması üstüne eksi gelerek artıları kapatarak olur. Demek ki arkadaşlar burada da eksiler M'den N'ye gitmiş. Ne diyor? Kapatıldığında gerçekleşen yük hareketi hangisinde doğrudur diyor. Arkadaşlar negatif yükler L'den K'ye geçmiş. M'den de N'ye geçmiştir. Cevabımız Adana gözüküyor. Pozitif yük hareket etmez. Dikkatli olun. 8. sorudayız. Ne olmuş burada? Bakalım. Sürücünün anlatımında bahsedilen Ali Usta'nın vidayı gevşetmekte zorlanınca yaptığı uygulama aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Vidayı gevşetmekte zorlanıyorsan arkadaşlar kuvvet kolunu arttırabilirsin. Bakalım kış lastiklerimizi taktırmak için Ali Usta'ya gittik. Ali Usta resimde görülen bijon anahtarı ile tekerleğin vidalarını sökmeye başladı. Ancak bir tanesi çok sıkışmıştı. Ali Usta bir demir boru getirdi ve bijon anahtarını K ucuna taktı boruyu. Kuvvet kolu arttı. Buradan çevirince daha rahat şekilde döndürdü. Evet, uzun kol elde etti. Borunun ucuna kuvvet uygulayarak vidayı söktü. Demek ki arkadaşlar kuvvet kolunu arttırdı. Geri kalan her şey aynı. Sadece kuvvet kolu artmış. Kuvvet kolunu kısalttı değil. Kuvvet kolunu ve yük kolunu uzattı değil. Yük kolu uzamadı. Boru ile kuvvetin yönünü değiştirmiştir. Yanlış arkadaşlar. Sonuç olarak bir dakika. Bu doğru bir cümle ama zorlanınca yaptığı uygulamayla alakası yok. Sonuç olarak boru ile zaten hani yön değiştiriyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz aslında. Yo, boruyu sağa doğru çeviriyor, vida da sağa dönüyor. Yok diyemezmişiz.
Bu gitti. Kuvvet kolunu uzatarak çıkış kuvvetini arttırdı. Evet, işte adamın yaptığı şey bu. Zorlanınca ne yaptı adam? Nasıl bir uygulama yaptı? Nasıl açıklayacağız? Neden bu boruyu buraya taktı ki? Biri geldi sana dedi ki oğlum Ali Usta ne yapıyor ya öyle ya da işte ne yapıyor bu yani adam, bu adam ne yapıyor böyle dedi. Sen de diyeceksin ki Ali Usta baktı döndüremiyor. Kuvvet kolunu arttırdı. Daha küçük kuvvetle daha rahat döndürmeye çalıştı. Cevabımız Denizli. 9. sorudayız. Bu kapalı bir kap şekildeki gibi X maddesiyle doldurulmuş. Tamam, X maddesinin ne olduğunu bilmiyorum ama. Sıvı mı gaz mı bu durumlara göre KLM'deki basınçları değerlendir diyor. Arkadaşlar eğer içeride sıvı varsa aşağıda derinde fazla olacak, yukarıda az olacak. O zaman M büyük L büyük K. Ya da Ceyhan. Devam edelim. Eğer içeride gaz varsa kaplarda, kapalı kaplarda gaz basıncı her yönde eşit büyüklüktedir. Yani siz bir futbol topuna, içinde gaz var biliyorsunuz yani futbol topunun. Futbol topunun alt kısımlarında daha çok gaz basıncı var, üstte daha az basınç var diyemezsin arkadaşlar. Kapalı kaplarda bu araba tekeri olur, futbol topu olur, balon olur fark etmez. Kapalı kaplarda gaz basıncı her yönde eşit büyüklüktedir arkadaşlar. K, L, M'nin hepsi birbirine eşittir gaz ise. O zaman cevabımız, evet, cevabımız 2 cevap oldu. A diyenler de kazandı. C diyenler de kazandı. Cevap anahtarı A gösteriyor. Evet ama C diyenler de kazandı. K eşittir L eşittir M ile L eşittir M eşittir K'nın hiçbir farkı yok. M, L, K, M, L, K. Evet. Cevap hem A hem C arkadaşlar. C diyenleri de tebrikler. Sonuç olarak A da doğru, C de doğru. Dikkatli olun. 10. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi bu parçadan çıkarılabilecek sonuçlar arasında bulunabilir? Önce anahtar cümleye bakayım, bir de imkansız bir şey var mı ona bakalım. Sürdürülebilir kalkınma diyor. Tamam, çevreci düşüneceğim. İnsan nüfusunun artmasıyla çevre sorunları azalmaz, artar. Sonuçlar arasında bulunabilir soruyor. Her atık madde geri dönüşüme uğrayamaz. Organik atıklar geri dönüştürülemiyor. Doğal kaynakların daha az kullanılması doğayı korur. Evet. Çevre sorunlarına insanlar sebep olmaz. Nasıl ki insanlar sebep olmaz? Mahvediyoruz. Cevabımız Ceyhan çıktı. 11. sorudayız. Madeni paralar aynı anda havaya atılıyor. Arkadaşlar bu deneyi illaki başka sorularda da karşılaşmışsınızdır. Bir madenin paranın her iki yüzüne de X yazıyorlar. Birine de bir parçasına X, öbür tarafına Y yazıyorlar. Atıyorlar. Paralardan biri garanti X geliyor. Diğeri ya X ya Y geliyor. Bunun sonucunda işte bunu 500 kere yapıyorlar. Sonuç olarak yaklaşık olarak 250 tanesi XX geliyor. 250 tanesi XY geliyor. Yani insanlarda kadın ya da erkek çocuk, bebeğin dişi ya da erkek olma ihtimali %50'dir. Bunu anlatmaya çalışan bir deney. Birçok yerde de belki karşılaşmışsınızdır. Çokça sorulan bir soru tipi.
Evet, buna göre yukarıdaki açıklamalarda boş bırakılan yere en uygun ifade ne olması lazım? Dişilerin üreme olasılığı fazladır, yanlış. Erkeklerin üreme olasılığı fazladır, yanlış. Dişi ya da erkek cinsiyete sahip döllerin oluşma olasılığı her üremede birbirine eşittir. %50'dir. Ceyhan. Cinsiyetin erkek ya da dişi olmasında kromozomların yanında hava <laughs> sıcaklığı etkili değildir arkadaşlar. Öyle bir şey olamaz tabii ki. Hava sıcak olunca işte erkek oluyor, işte hava soğuk olunca kız oluyor. Yani öyle batıl inanç oluyor biraz. Evet, 12. sorudayız. Tabloda bir çaprazlama vermiş. Evet, farkındaysanız küçük a küçük a burada sarı kafa çıkmış arkadaşlar. Geri kalanlar siyah kafa olarak da yoluna devam ediyor. Büyük A küçük a ile büyük A küçük a çaprazlanmış. Şöyle de yazalım. Bu çocuk büyük A büyük A, bu kız büyük A küçük a, bu kız da büyük A küçük a, çocuk küçük çocuk da küçük a küçük a çıkmış. Buna göre hangisi yanlıştır? Anne ve babada heterozigot genotip vardır. Doğru. Üçgen geni baskın, yıldız geni çekiniktir. Evet, küçük a doğru. Sarı saçlı olan bireyler homozigot saf genotipe sahip olmak zorunda. Çünkü çekinik bir özellik olan bu sarı saç küçük a küçük a'dan başka hiçbir ihtimalde görülmez. Doğru. Çocuklardaki toplam baskın gen sayısı çekinik gen sayısından fazladır. Bakalım 1, 2, 3, 4 tane büyük A var. 1, 2, 3, 4 tane küçük A var. Demek ki eşitler, fazla değil. O yüzden cevabımız Denizli çıktı. 13. sorudayız. Azot döngüsünde gerçekleşen olayların karışık sıralaması verilmiş. Buna göre hangisinde doğru sıralanmıştır diyor. Bakalım, öncelikle azot döngüsünü hatırlayacak olsak yıldırım ve şimşek olaylarıyla havadaki azotun, özür dilerim, havadaki azot azotlu bileşiklere dönüşüyor. Yapımıza katılabilecek bir hale geliyor. Yapısı değişiyor ve toprağa yapışıyordu. O zaman önce bir yıldırım şimşek aramam lazım. Kontrol edecek olursak yıldırım şimşek olaylarını buldum. O zaman ilk önce yıldırım ve şimşekle başlayacağım. Hemen şıklardan kontrol edelim. A ve B gitti. Yıldırım şimşekten sonra K varmış. İkisinde de var. K'yı okuyalım. Bitkilerin kökleriyle topraktan azot alarak azotlu besin yapımında kullanılması. Tamam, bitkiler besin de yaptı. Bitkiler besin yaptıktan sonra ne olmasını beklerim? L'ye N'ye kontrol edeceğim ama ne olmasını beklerim? Tabii ki bunun besin zincirine bu azotu katılmasını beklerim. Bakalım L'yi okuyalım önce. Ölen hayvanlar, hop ölmedik, bekle bekle. Daha önce bir azotu vücudumuza alalım. Neyi okuyalım? Azotlu besinlerin bitkilerinden otçul hayvanlara, otçul hayvanlardan da etçil hayvanlara iletilmesi var. Tabii ki. Önce bir iletilsin, sonra ölürüz de parçalarsın yani, ne acelem var. O yüzden arkadaşlar cevabımız Denizli çıkıyor.
14. sorudayız. Murat hava yalıtımı olan cam fanus, tohum, ıslak toprak ve termometre ile bir düzenek hazırlamış. Deney düzeneğini hazırladıktan sonra Murat tohumların çimlenmeye başladığını görmüş. Arkadaşlar burada çimlenme esnasında yaprak daha çıkmamış. Yaprak çıkana kadar bitki oksijenli solunum yapar sadece. İlk yaprak çıktıktan sonra fotosentez başlar. İlk yaprak çıkana kadar oksijenli solunum yapar. Öğretmenin bu bitkinin oksijenli solunum yapabilmesi için besin bulması lazım. Besin nerede diye soruyor olabilirsiniz. Arkadaşlar besini de şuradan buluyor. Biliyorsunuz ki tohumun içerisinde bir de besin doku var. O besin dokuyu kullanarak, tohumun içerisindeki besini kullanarak oksijenli solunum yapıyor, büyüyor. Ondan sonra ilk yaprak çıktıktan sonra artık fotosentez. Tabii sonra da solunum var ama solunum daha önemini biraz daha, yani solunum biraz daha geri planda kalıyor. Gündüzleri daha çok fotosentez yaparak büyüyor. Hadi bakalım devam. Deney düzenini hazırlamış. Ne görmüş? Fanustaki havadaki karbondioksit miktarının ve termometredeki sıcaklık değerinin 2 derece kadar arttığını belirlemiş. Ha. Yani karbondioksit arttı diyor. Ondan sonra termometrede daha sıcak gösterdi diyor. Tamam. Murat'ın yaptığı deneyle ilgili aşağıdaki soruları soruyor demiş. Murat yaptığı deneyle ilgili aşağıdaki soruları soruyor. Buna göre hangilerine evet cevabı verilebilir? Bakalım verebilecek miyiz? Kaptaki karbondioksitin artması ile oksijenin azalması aynı olay mı sebep oldu? Evet, oksijenli solunum sebep oldu. Oksijenli solunum sonucu oksijen kullandık, azaldı. Karbondioksit de açığa çıktığı için arttı. İkisine de aynı olay sebep oldu. Evet. Tohumların gelişirken yaptıkları solunum sıcaklık artışına sebep olur mu? Evet oldu. Karbondioksit açığa çıktı. Bu karbondioksit ısı tutucu bir gazdır. İçerisinde ısıttı arkadaşlar. Sera etkisi yaptı. O zaman buna da evet cevabı verdim. Çimlenmekte olan tohumda besin miktarı artar mı? Hayır. Çimlenmekte olan tohumda tohum çimlenirken oksijenli solunum yapacak ve bunun için de besin kullanması lazım. Yani besin miktarı azalır. O yüzden bu yanlış oldu. Evet cevabını verebildiklerimiz 1 ve 2'den Bursa çıktı. 15. sorudayız. Bir besin ağı göstermiş arkadaşlar. X burada üretici canlı oluyor. YT otçul, Z de etçil oldu. Bu ekosistemdeki oksijen miktarını artmasını sağlamak için ne yapabiliriz diyor. Şimdi oksijen miktarını arttırabilmek için X'i arttırmamız lazım. X sayısı artarsa oksijen miktarı artar. Yani bitkilerin sayısını arttırmak lazım. O yüzden ağaçlandırma yapıyoruz.
Evet, devam edelim. Y ve T sayısını arttırırsanız Y ile T, yani otçul canlılar artarsa otları yerler, otlar azalırsa fotosentez yapamaz ve oksijen azalır. Z sayısını azaltırsanız arkadaşlar T ve Y'nin sayıları artar. O zaman otları yerler, yine X azalır. X azalırsa fotosentez azalır. Oksijen üretimi azalır. O zaman sadece 1 ile oluyor. Cevabımız Adana. 16. sorudayız. Yukarıdaki açıklamayı tamamlamak için boş bırakılan yere hangi ifadeler yazılabilir? Bakalım. Ateş böceklerinin karın bölgesindeki bazı dokular solunum sırasında oluşan enerjiyi parıldama şeklinde soğuk ışık kaynağına dönüştürüyor. Genetik mühendisleri ışık saçma genini caddede ve parklardaki süs bitkilerine aktarsa çok güzel olur hakikaten. Geceleri sokak lambası yanmak zorunda kalmaz. Yani etrafımıza bol bol çiçek koyarız. Çiçekler her yeri parıl parıl aydınlatır. Evet, hem de fotosentez yapıyorlar gündüz. Ne güzel. Oksijen de üretirler. Oh. Doğal ışık üretimi yapmak için gen aktarımı ile ilgili çalışmalar yapıyor. Bu çalışmalar başarılı olduğunda hangileri yazılabilir? Elektrik tüketimi düşeceği için çevre sorunlarının azalması sağlanabilir. Doğru. Farklı türler arasında genetik kod transferi sağlanmış olur. Evet, bir geni alıp diğerine aktarmışlar. Doğru. Gıda yetersizliği ile alakası yok arkadaşlar. Yani sonuçta park ve bahçelerdeki ağaçlar, çiçekler vesaire bunlardan meyve üretilmiyor arkadaşlar. Ki hani gıda yetersizliği, gıdayla alakalı hiçbir bilgi yok zaten. O zaman 3 gitti. Cevabımız 1-2. Evet, 17. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi Fatma öğretmenin yanlış olan ifadesidir? Alüminyum elementi metaldir. 13 numara 283 diye açılır. 3. periyot 3A grubundadır. Elektrik akımını iyi iletir. Doğru. Bor elementi yarı metaldir. Fiziksel özellik bakımından metallere, kimyasal özellik bakımından ametallere benzerler. Ülkemizde %70 rezervi var. O yüzden çok önemli sorularda çıkıyor. Numarası 5'tir. İkinci periyot 3A grubunda yer alır. Doğru. Sodyum elementi ile hidrojen elementi benzer kimyasal özellik olmadı arkadaşlar. Bu normalde aynı grupta olanlar benzer kimyasal özellik ama bu hain bu işi bozuyor arkadaşlar. Sodyum elementi ile hidrojen birim sodyum metal, hidrojen ametal benzer özellik değil. Evet, bu gitti. Demek ki bu yanlış oldu. F ve N yani flor ve neon elementlerinin atom numaraları ardışıktır. Evet, flor 9, neon 10 yani ardışıklar, bu da doğru. Cevabımız Ceyhan çıkıyor. Haine dikkat edelim.
18. sorudayız. Buğdaydan un yapılması fizikseldir. Odun yanınca kül olur, kimyasal. Tuzun suda çözünmesi yine fiziksel. Yukarıdaki olaylarda maddelerin ilk ve son durumlarındaki kimliklerinin aynı ya da farklı olması. Arkadaşlar kimyasalda kimlik değişir, fizikselde değişmez. O zaman aynı, farklı, aynı olacak. Cevabımız aynı, farklı, aynıdan Bursa çıkıyor. 19. sorudayız. Yavuz 20 gram saf katı halde bir maddenin hal değişim sıcaklıklarını belirlemek için içine koyarak ısıtmış. Bir kabın içine koyarak ısıtmış. İkişer dakika arayla okuma yapmış. Yavuz'un elde ettiği verileri aynı araçları kullanarak, bir dakika önce bir şuraya bakalım. Arkadaşlar burada adam nerede hal değiştirmiş onu görmemiz lazım. Sıcaklığın sabit kaldığı yerleri bulalım. Evet, bu aralıkta hal değiştirmiş. 45 derece demek ki bu adam başlangıçta da katı olduğuna göre burada katı, burada eriyor 45 derecede. Ondan sonra hepsi sıvı, 80 derecede kaynıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O zaman bakın 45 derecede gördüğünüz gibi erimiş, 80 derecede de kaynamış. Cevap Bursa olabilir. 45-80 Adana olabilir. 25 gitti. Bu da bir soğuma grafiği. Bu çocuk ısıtmıştı arkadaşlar. Denizli'de gitti. Cevap ya Adana ya Bursa. Kontrol edelim. Zamana baktığımız zaman arkadaşlar görüyorsunuz 6 ve 8. dakikaları arasında bu madde erimiş. Evet, 45 derecedeki erime kısmı 6-8 dakika arasında. Kaynama 80 derecedeki kaynama kısmı da arkadaşlar 14 ve 18. dakikalar arasında. O zaman bu tablonun grafiği Bursa'dır. Yalnız dikkat edin. Diyor ki Yavuz elde ettiği verileri aynı araçları kullanarak aynı katı maddenin 40 gramı için, 20 gram için böyleydi, 40 gram için ne olur diyor. Bütün aletler aynı olursa. O zaman ısıtıcının gücü aynı olduğuna göre 20 gramı 6 dakikada ısıttıysa arkadaşlar 40 gramı maalesef ki 2 katı olan, yani 20-40'ın yarısı, farkındaysanız 40-20'nin 2 katı daha doğrusu. O zaman 6 dakika yerine burası 12 dakika olacak. Evet, muhtemelen burada dikkat etmemişsinizdir. 8 dakika yerine burası 16 dakika olacak. Yani bütün dakikalar 2 katına çıkarsa cevabımız Adana oluyor. Zaten bakın her şey aynı. Hal değişim sıcaklıkları miktarı da arttırarak azaltarak değişmez. Yani su 100 derecede kaynıyor. Bir damla su da 100 derecede kaynıyor. 100 kiloluk su da 100 derecede kaynıyor. Bir deniz dolusu su da 100 derecede kaynıyor. O yüzden arkadaşlar yani hal değişim sıcaklıkları değişmeyecek tabii ki. Ama gelin görün ki ısıtma süreleri değişecek. Yani sen 20 gramı burada 2 dakikada eritmişsin. 40 gramı o zaman 4 dakikada eriteceksin. Olay bu.
Evet, çok güzel bir soruydu. 20. soruyla devam ediyoruz. Bir asit baz sorusu, kaplardaki sıvılar ile ilgili şekildeki sonuçlar elde edildiğine göre hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Bakalım ne olmuş? NaOH, oh bazdır arkadaşlar. Bu bazın üstüne bir X sıvısı dökmüş. Bakalım ne olmuş? Birinci kaptaki pH değerinde azalma olmuştur. Haydi arkadaşlar, şimdi bu baz, yani pH'i zaten büyük. Sen buraya asit dökersen evet pH'ı azaltabilirsin. Nötr su dökersen yine mesela NaOH'ın diyelim pH'i 9 diyelim arkadaşlar. Yine sen gelip buraya işte 7 dökersen yine tabii ki 9'dan aşağı çekersin. Ama 8 dökersen de 9'dan aşağı çekersin. 8,5'a doğru çekersin. Yani bu X sıvısı her şey olabilir. Hiçbir garantisi yok. Evet. Tekrar açıklamak gerekirse en zoru baza baz dökünce de pH değerini azaltabilirsiniz. İçerideki pH'i 13 ise siz pH'i 8 olan bir baz dökerek sonuçta 13'ü 8'e doğru yavaş yavaş aşağı çekebilirsiniz. Evet, kaptaki pH'te azalma olmuştur. Her şey olabilir bu X sıvısı. Bir garantisi yok. O zaman şöyle diyelim, bilmiyoruz. Her şey olabilir. Buna bakalım. HCl bir asittir arkadaşlar. Yukarıdan ne döktüklerini bilmiyoruz. İkinci kapta oluşan son çözelti kırmızı turnusolun rengini mavi yapmıştır. Abo, demek ki burası arkadaşlar baza dönüşmüş. Bunu nasıl baza dönüştürür? Çok fazla baz dökersek arkadaşlar, asit az kalırsa, çok baz olursa evet baz dökmemiz lazım. Y o zaman garanti baz. Çok fazla baz dökersek sonuçta baz elde edip içeriği mavi yapacak şekilde ayarlayabiliriz. Sonuçta asitler kırmızıya, bazlar maviye çeviriyor. Baz dökmemiz lazım. Y garanti baz. Buna bakalım. HNO3 pardon HN3 böyle bir şey yok be. NH3'tür o. HN3 olsa duramazsın arkadaşlar. NH3'tür o. <laughs> Evet. Kontrol edelim. NaOH, HCl, NH3. Evet. Bu NH3 arkadaşlar amonyak, kuvvetli bir bazdır. Gübre üretiminde, patlayıcı yapımında falan kullanılıyor. Evet. Neyse işimize bakalım. NH3 bir bazdır. Üstüne de Z dökmüşler ve 3. kapta tuz oluşmuş. Yani nötrleşmiş. O zaman bazın üstüne ne dökerseniz nötrleştirirsiniz. Asit dökerseniz. Hadi bakalım başlayalım. Kesinlikle yanlış olan soru. X sıvı sudur. Olabilir. Garantisi yok. Şöyle yapsak daha doğru olur. Garantisi yok. Olabilir. Su olur. NaOH'a dökersin. 7'yi, burada 13'tür. 13'ü 7'ye doğru çekersin. Y sıvısı ele kayganlık hissi oluşturur çünkü baz doğru. Z sıvısının pH değeri 7'den küçüktür çünkü asit doğru. Y ve Z sıvıları karıştırılırsa biri asit biri baz olduğu için nötrleşme tepkimesi meydana getirebilirler. Burada gelmez demiş. Bu kesinlikle yanlış.
Evet, cevabımız Denizli oldu. Evet arkadaşlar, bu denemenin de sonuna geldik. Kaldı iki deneme. İnşallah full çekiyorsunuzdur. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.